Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber kedimiz için, sokak kedisinin için ev yapacağız. Yani barınak yapacağız. Hiç gecikmeden videomuza başlayalım. Makasımızı aldık. Arkadaşlar biz bu yeri kesmiştik önceden. Şimdiden söyleyeyim, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanalımız daha yeni. O yüzden aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kedinin duracağı yerin tabanı olacak. Şu kısmı kesiyoruz şu şekilde. Şöyle bükeceğiz. Bakın. İlk bu yeri kestik. Şimdi sıra bu yerde kaldı. Şimdi kedimiz için tam şu yeri kesmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sokak hayvanları için bir farkındalık yapacağız. Arkadaşlar siz de böyle sokak hayvanlarına karşı duyarlı olun. İyi kalpli olun. Şimdiden bence güzel gözüküyor. Şimdi şuraya bir kapanmak lazım. Şu kadar bir şey var. Kes, kesiyoruz. Bunu şuraya koyuyoruz. Çünkü arkadaşlar yağmurdan, güneşte, rüzgarda, soğuktan kedimizi koruması gerekiyor. Ve birazdan halı da yerleştireceğiz eve. Yani altına. Sonra bakın arkadaşlar şuraları şöyle katlayacağım şu şekil. Ve şu araya koyacağım. Şu şekilde. Arkadaşlar bir tane daha yaptım. Arkadaşlar bu şekilde şöyle bu gidecek.
Arkadaşlar siz de bu şekilde bizim gibi kedilere karşı, sadece kedilere değil, tüm sokak hayvanlarına karşı ister tahtadan, ister kartondan, isterseniz yani başka farklı bir malzemeden kediye, yani sokak hayvanlarına ev yapabilirsiniz. Biz bunu yani video uğruna yapmadık. Yapmayacağız da. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kedimizin maması. Kedimizin mamasını, kabını tam şu yerinden şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam şunu şöyle sabit kalması için tam şuraya tam.
Yapın.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın, şu köpeği çeker misiniz? Arkadaşlar mama artık köpek o kadar aç kalmış ki bizim koyacağımız mamayı yedi. Şöyle şunu çıkartalım. Şöyle şu ince kartonu koyalım. Arkadaşlar çok kolay ve pratik bir şey aslında bu. Bakın tam da şuraya sıkıştıracağım. Kedi de buradan yiyecek. Bu mama, bu da su kabı olur artık. Arkadaşlar işte bu şekilde. Bakın
Bu köpek hala burada mamayı yemeye çalışıyor.
arkadaşlar, tam şu araya da kapağı yerleştirdiğimizde şöyle sıkıştırırsak eğer oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunu çatı olarak kullanacak kedimiz.
Şu şekilde yerleştireceğiz. Ama ve lakin ee, arkadaşlar bir hata çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorundayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle durdurduğumuz videonun devamı. Bakın. Şöyle tam şekil olacak. Büküyorum. Bunu da böyle büküyorum. Tam şuradan şöyle bir kesik.
Tabii bunu, bunu kesmek için biraz güç gerekiyor.
Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, şöyle şöyle yapıp bu bölmeyi koparacağız. Sonra bir yer kalacak. Sonra bunu alacağız. Bunu böyle alacağız. Bunu da buradan tekrar koparacağız. Arkadaşlar, yani çöp konusunu da açayım. Arkadaşlar, doğamızı kirletmeyin lütfen. Sokak hayvanlarını bırakın.
Mesela, mesela bu.
Balıklar. Aynen öyle, bu çöpçük.
Ya bu affedersiniz yani neyse bir şey demiyorum.
Arkadaşlar. Öyle.
Anlarsınız siz. Anlamayanlar için ekrana belki belki editle yazmış olabilirim.
Arkadaşlar, beş saniye tekrar video durduruyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu kenarlarını söktük. Bunlar işimize yarayacak. Çatısını yapalım kedimizin. Bakın arkadaşlar, şöyle oldu. Bence güzel oldu. Şimdi kedimizin şöyle evinin şu kenarlarını şu şekil Şey yapalım. Kedimizin evinin içine şey yapmayacağım. Tamam, şu kabımızı şuraya yerleştirdik. Bunlar çıktı. En son şu kolimiz var. Bu kolimizi de bunun üstüne şu şekil yırtıp koyacağız. Şöyle şu bir. Şöyle şu iki. Üç. Dört. Arkadaşlar kedimizin yuvası oldu. Berat'cığım al makası.
Evet. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar kedimizin yuvası oldu.
Kamera arkasına.
Köpek birazcık sağ olsun. Mama bırakmış bizi.
Yani sağ olsun.
Neredeyse hepsini yedi ama olsun.
Olsun. Hemen çekelim.
Ve kedimizin koyacağımız yeri.
Arkandayım.
Arkadaşlar biz buraya önceden bir kulübe, barınak yaptık biz buraya. Berat'la. İşte ataları aslında şey yapmadık ama olsun. Yani temizlemedik. Burada kalsın arkadaşlar, biz bunları falan hepsini kendimiz yaptık. Evet, bu kedi evimiz bitti. Bakın şu kulübeleri falan hepsini biz yaptık. Şuraya bir sürü kedi kulübemiz olacak. Berat.
Merhaba. Kamera arkasında, yani kameraman ben oldum.
Evet arkadaşlar.
Burada genellikle.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Kedi orada duruyor. Şöyle bakın, köpek neydi belli de değil. Gel pis pis pis. Arkadaşlar kedimiz burada. Arkadaşlar biz bunu bir farkındalık olarak yapıyoruz. O yüzden videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle. Merhaba. Görüşürüz.